Hazırladık. İnşallah siz de evlerinizde yapacağınız hem lezzetli hem sağlıklı hem de güzel yemekler olmuş olacak sevgili izleyenlerimiz. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyoruz ve yavaş yavaş hangi listemiz hazırsa onu da alabiliriz. Evet. Hangi listemiz hazırsa tepsi kebabımız için kullanmış olduğumuz malzememiz sevgili izleyenlerimiz 500 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 1 su bardağı kadar galeta unumuz, 1 adet yumurtamız, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, ondan sonra kimyonumuz, köfte harcımız, ondan sonra 50 gram kadar kuyruk yağı ve hatta fazla da kullanabiliriz. 500 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 1 su bardağı kadar galeta unumuz, 1 adet yumurtamız, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, kimyonumuz, köfte baharatımız, 50 gram kadar kuyruk yağı. Ondan sonra sosumuz içinse 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 5 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 su bardağı kadar sütümüz, 100 gram kadar kaşar peynirimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz. Ondan sonra 2 adet domates ve biber kullanıyoruz. Sosumuz için 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 5 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 su bardağı kadar sütümüz, ondan sonra 100 gram kadar kaşar peynirimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz ve karabiberimiz, üzeri için domates ve biberimizi kullanıyoruz. Geniş bir kabımızı içine yağımızı ilave ettik. Ondan sonra soğanın ve sarımsağımızı rendeledik. Onları rendeledikten sonra onları güzelce bir şekilde galeta unumuzu, baharatlarımızı, kıymamızı ilave ettik. Onlarla beraber iyice bir karıştırdık. Onlarla beraber iyice bir karıştırdıktan sonra tekrardan hemen tepsimizin altını hafif biraz yağladık. Tepsimizin altını yağladıktan sonra tepsimize döküyoruz ve tepsimize güzelce bir şekilde bir düzeltmemizi yapıyoruz. Düzeltmemizi yaptıktan sonra üzerine 50 gram veya 100 gram kadar kuyruk yağını ufak ufak doğruyoruz. Onu da üzerine ilave ediyoruz ve fırına gönderiyoruz. O yavaş yavaş fırında pişmeye başlıyor. Fırında pişmeye başladıktan sonra tekrardan hemen tenceremize beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Yağımızı ilave ettik, unumuzu kavurduk, ondan sonra tuzumuzu, karabiberimizi ilave ettik. Yeteri kadar sütümüzü ilave ettik. Onunla beraber sosumuzu açtık. Sosumuz da hazırlandıktan sonra